Merhabalar, ben Eyüp Işık. Beylikdüzü bölgesinde gayrimenkul danışmanlığı yapmaktayım. iki bin dört yılı Trakya Üniversitesi Turizm İşletmeciliği, iki bin altı yılı Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Uzman bir gayrimenkul danışmanı olmak için gerekli mesleki eğitimlerimi aldım. Öncelikle araziler ve tarlalar, arsalar ve parselizasyonlar konusunda uzmanlaşarak önemli sayıda satış tecrübesi kazandım. Konut alanında projelerin yapıları ve özellikleri, satıcıların ve alıcıların analiziyle çok sayıda satış ve kiralama tecrübesi edindim. Ve şimdi ticari gayrimenkullerinize de ışık tutmaktayım. Sizler de fabrika, depolama, lojistik, sanayi alanları, plazalar ve diğer ticari gayrimenkulleriniz için beni arayabilirsiniz. Yatırımlarınıza Eyüp Işık ile ışık tutun.